U S D, T R Y on dört virgül yetmiş altı, on dört virgül seksen üç bandında kalmaya çalışan dolar, on dört virgül seksen üç direncini kırmaya çalışsa da başarılı olamayarak geri çekildi ve bu geri çekilme sırasında ortalamalarının altında işlem görmeye başladı. Yükselişin devam edeceği konusunda görüşümüz değişmemekle birlikte her zaman geri dönüşler olabileceğini ve bu düşüşlerin bir alım fırsatı olarak okunması gerektiğini söylemiştik. Maliyeti düşürmek adına sekiz periyotluk ortalamayla takip edilmeli ve bu ortalamanın üzerine çıkınca pozisyon alınmalı. E U R, U S D bir virgül sıfır beş yüz altmış altı desteğinin altında işlem gören parite bir virgül sıfır dört yüz yirmi destek seviyesine kadar inmeden gelen alımlarla bir ligde sekiz periyotluk hareketli ortalamasının üzerinde seyrediyor. bir virgül sıfır beş yüz altmış altı direnci kırılmadıkça düşüşün devam edeceği görüşündeyiz. Bu seviyenin üstünde fiyatlanma olmadıkça pozisyon alınmamalıdır. bir virgül sıfır dört yüz yirmi desteği kırılırsa bir virgül sıfır yüz seksen dört seviyesine dek geri çekilme görebiliriz. G B P, U S D bir virgül iki bin beş yüz otuz dört seviyesinin altında işlem gören kur, elli beş peri yotluk ortalamasını kırmaya çalışmakta. bir virgül iki bin beş yüz otuz dört direncini test edip kıramazsa, gelebilecek satışlarla birlikte bir virgül iki bin üç yüz yirmi üç seviyesine kadar geri çekilebilir. Yukarı yönlü pozisyon almanın hayli riskli olacağı. Grafikte bir virgül iki bin beş yüz otuz dört üzeri çoklu kapanış görülmeden pozisyon alınmamalıdır. Nasdaq yirmi bir Nisan'dan bu yana yüz yirmi dokuz birek kırk, yüz otuz sekiz birek kırk dört bandında hareket eden endeks, ortalamalarının üzerinde işlem görmeye başladıysa da bu iki seviyeden biri kırılmadıkça pozisyona girmeyi önermiyoruz. Ortalamalarının üzerine çıkmış olsa bile yeterli işlem hacmine sahip görünmemekte. Yük selişin yanıltma ihtimalini azaltmak adına yüz otuz sekiz birek kırk dört kırılmadıkça pozisyon alınmamalıdır. D A X yüz otuz dokuz birek altmış üç direncini kırmayı başaran endeks, yüz kırk iki birek otuz yedi seviyesinden geçen trend çizgisini kırabilirse yükselişini devam ettirebilir. Ancak o noktada gelmesi muhtemel. Satışlardan korunmak adına o seviye kırıldıktan sonra pozisyon almak daha az risk taşıyacaktır. X A U, U S D bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesine kadar geri çekilen ons altın bu seviyede gelen alımlarla birlikte bin dokuz yüz sekiz civarında işlem görmeye başladı ve gözünü bin dokuz yüz on üç direncine dikti. bin sekiz yüz altmış altı bin dokuz yüz seksen sekiz bandını trade bandı olarak gördüğümüzü söylemiştik. sekiz periyotluk ortalamayla takip ederek pozisyon girişi yapılabilir. bin dokuz yüz on üç direncini kırarsa hedef bin dokuz yüz otuz bir olacaktır. Brent Oil yüz üç virgül yetmiş bir direncini kırarak hızlı bir toparlanma yaşayan Brent yüz yedi altmış direnç seviyesine kadar yükselerek bu direnç seviyesinin üstünde kalmaya çalışıyor. Orta lamalarının üstünde olması yükselişin devam edeceği şeklinde okunmalıdır. Ancak piyasaların bu haftaki hassasiyetini göz önüne aldığımızda yakından takip etmek gerektiği sonucuna ulaşabiliriz. yüz yedi altmış üzerinde kalıcılık yüz on virgül sıfır bir direncin test edebileceğini işaret eder.